Bismillahirrahmanirrahim. Resul aleyhisselam zamanına yakın Bayat boyundan Korkut Ata derler bir er ortaya çıktı. Oğuz'un ol kişi tamam bilicisiydi. Ne derse olurdu. Türlü haber söylerdi. Hak Teâlâ onun gönlüne ilham ederdi. Korkut Ata söyledi. Ahir zamanda hanlık tekrar Kayı'ya geçecek. Kimse ellerinden almayacak. Ahir zaman olup kıyamet kopuncaya kadar. Bu dediği Osman neslidir. İşte sürüp gidiyor. Ve daha nice buna benzer söz söyledi. Korkut Ata, Oğuz kavminin müşkülünü hallederdi. Her ne iş olsa Korkut Ata'ya danışmayınca yapmazlardı. Her ne ki buyursa kabul ederlerdi. Sözünü tutup tamam ederlerdi. Dede Korkut söylemiş.